Öncelikle herkesin, tüm Müslüman aleminin Ramazan bayramı mübarek olsun. Bayram günü güzel bir bayram hediyesi oldu bu skor da bizim için. Adanaspor'u da göstermiş oldukları performans ve sanırım 2 gün önce gelmişler. Konsantre de bir şekilde hazırlanmışlar. Gösterdikleri performanstan dolayı da teşekkür ediyorum. Tabii bundan önceki hafta hiç hesabımızda olmayan bir 3 puan kaybettik. Ben daha önceki söylemlerimde de ifade ettiğim gibi kıymetli arkadaşlar, bizim için bir maç, bir maç kazanmak bu yarışta hiçbir anlam ifade etmiyor. Bizim bundan sonra bir tane bile maç kaybedebilecek lüksümüz kalmamıştır. Her maçımız bir final niteliğindedir. Böyle görmek zorundayız. Bundan sonraki maçlarımızda böyle görerek devam etmek istiyoruz. Ruh çok önemli. Takım ruhu çok önemli. Takım içerisinde arkadaşların, takım arkadaşlarının birbiriyle anlaşması, uyumu çok önemli. İnşallah bunu daha da artırırlarsa takım içerisinde, Rıza hocamız da bunu sağlarsa ki sağlıyor sağ olsun, daha iyi bir Sivasspor izleteceğimizden şüphem yok. Bunu başından beri söylüyordum. Tabii maalesef biliyorsunuz sakatlarımız mevcut. Maalesef bir sakattan kurtulamadık. Bu konuda bir sıkıntı yaşadık. Ama alternatif olarak aldığımız oyuncular da çok iyi performans gösteriyor ve bu bizi çok mutlu ediyor, çok memnun ediyor. İnşallah ilerleyen süreçte bu oyuncularımızın takıma olmuş katkıları, skor katkıları da Sivasspor'u istediği yere getirecektir. Böyle düşünüyorum. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Şimdi biz bu makamlarda geçeceğiz. Biz bugün varız. Yarın hak eden kişilere yerini teslim edip gidecek olan kişileriz. Ama Sivasspor daimidir. Sivasspor'a ne şekilde olmuş olursa olsun, yüz dönmüş, darılmış, küsmüş, geçmişten bu zamana kim varsa rica ediyorum. Bugün zaman Sivasspor ekseni etrafında dolanmak, Sivasspor'a destek olmak, Sivasspor ekseni etrafında birleşmek, bütünleşme günüdür. Ben bunu her söylemimde dile getiriyorum. Gerçekten kıymetli arkadaşlar, bizim Sivasspor'a sahiplik sesini tüm platformlarda duyurabilmemiz adına Sivasspor argümanı her kim varsa hep birlikte Sivasspor'la destek olup birlik ve bütünlük içinde olmamız lazım. Umarım bundan sonraki maçlarda da bunu sağlarız. Teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.